Çok, çok iyisin. Bu yakınlığı hiçbir zaman unutmayacağım.
Bu sözlere lüzum yok. Yanında olabilmek, hissettiklerini duyabilmek mesut ediyor beni.
Şu bunalım içinde bile ben de hissediyorum bunu. Ama bende buruklaşıyor bu sadece. Tam olarak duyamıyorum. İçimde iki kutup çarpışıyor, aşkla intikam. Kıvranıp duruyor. Ne olur anla beni.
Anlamadan öteye, senin için duymaya, senden bir parça olmaya çalışıyorum ben. Sana yardım etmek mutlu eder beni.
Sağ ol. Yengemi yalnız bırakma. Teselliye ihtiyacı var onun.
Sen gidiyor musun yoksa?
Benim bazı yerlere dolaşmam lazım.
Ne olur dikkat et kendine, sana bir şeyler olursa dayanamam.
Hayrola? Bu ne hal? Kiminle kavga ettin?
Oldu bir şeyler.
Gel sana bir içki vereyim.
Faik Usta, abimin yakınıydın. Derdini, neşesini senden paylaşırdı. Onun için bilmiyorum dersen inanmam. Abim neden öldürüldü, kimler öldürdü?
Bırak be oğlum bu işleri. Ölen ölmüş bir kere. Ne diye başını belaya sokarsın?
Başım zaten belada. Allah ya bana verecek ya onlara. Onun için anlat da olanları, o belanın cinsini bileyim.
Rahmetli pek konuşmasını sevmezdi. Anlatmazdı pek olanları. Anladığım bir şey varsa o da şu. Ekrem Kaptan'la takıştıkları günden sonra bir... Bana kalırsa hadise Ekrem Kaptan'la başlıyor.
Ekrem Kaptan ha? Nerede bulurum bu herifi?
Ne sersem herifler mi?
Hadise çıkmasını ben mi istedim? Herif eve baskın verdi. Ne olduğunu anlamadan bindi enseme.
Anladık, uzatma lafı! Allah topunuzu kahretsin! Adam diye besliyorum bir de sizleri. Sıska bir herifle baş edemediniz. Kedi fareyle oynar gibi oynuyor hepimizle.
Daha çok oynar bu gidişle.
Kes be! Bir de sen bozma kafamı.
Bağırmakla iş halledilmez. Herifle uğraşacağınıza işle meşgul olsanız daha iyi. Önce işi yoluna koyun.
İşi kökten halletmek zorundayız. Bunun için de gemi lazım. Aklımda kaldığına göre senin patronun bir kızı var değil mi?
Evet, güzel bir kızı var.
Gemiyi buldum. Kızı kaçıracaksınız. Rıza Bey kızını kurtarmak için gemiyi bize teslim edecek.
Ne oluyor? Ne demek bu, ne istiyorsunuz?
Ne kadar zahmetse bize misafir olmanızı rica edecektik.
Siz çıldırmışsınız.
Hoş geldiniz. Sizi evimde görmek ne şeref.
Ne istiyorsunuz benden? Neden getirdiniz beni buraya?
Sinirlenmeyin rica ederim. Birkaç gün evimde misafir kalacaksınız.
Ne olur bırakın beni gideyim, yalvarırım bırakın.
Ağlamayın. Güzelliğin esiriyim ben. Hele güzellerin ağlamasına hiç tahammül edemem. Allah'ım! Ne güzel bir profil. Bir portrenizi yapmalıyım. Çok, çok, çok güzel. Fevkalade.
Soytarılığa son verin.
Bu sözü bir daha tekrar etmeyin. Sanat heyecanıma hürmet isterim.
Size modellik edecek değilim, ne istiyorsunuz onu söyleyin.
Pekala, işimize bakalım öyleyse. Muhterem pederinizle telefon etmek zahmetinde bulunur musunuz?
Buyurun efendim. Ben...
Babacığım, ben Ayşe.
Evet yavrum. Sesin bir tuhaf geliyor, neredesin?
Anlatması uzun, kaçırdılar beni.
Beni dinleyin Rıza Bey. Kızın elimde. Dediklerimi yaparsan onu iade ederim.
Böyle şakaları sevmem.
Şaka yapmıyorum.
Ne yapmak istiyorsunuz? Çıldırdınız mı siz?
İnandın mı şimdi?
Ne istiyorsunuz?
Ekrem Kaptan gemiye dönecek. Ve gemi 2 güne kadar hareket edecek.
Anlaşıldı. Kemal'in hakkı varmış. Alçakça bir oyun bu. Vaktinde dinlemedim onu.
Bırak tıraşı, beni iyi dinle. Dediklerimi yapmaz veya ihbar etmeye kalkarsan, kızını da Kemal'in yanına gönderirim. Yo, orası iyi değil dersen, cesedini çıkarıp posta havalesiyle size gönderirim. Kabul mü?
Kızımı sevdiğimi, şartlarınızı kabul edeceğimi biliyorsunuz.
Yanılmamışım. Akıllıymışsınız. Tekrar ediyorum. Ekrem Kaptan bugün gemiyi teslim alacak ve 2 güne kadar yola çıkacak. Tamam mı?
Tamam.
Yalnız siz de şunu bilin. Kızımın kılına dokunursanız dünyayı zindan ederim size. Allah ya bana verir ya size. Ölüm bahasına uğraşırım sizinle.
Kızınız misafirimdir. İstirahati temin edilecek ve hürmet görecektir. Gemi hareket edince de size teslim ederim kendisini. <laughs> Tabii bu size bağlı. Polise falan bildirirseniz kızınızı bir daha göremezsiniz. Anlaştığımıza memnun oldum. Bu güzel kızı öldürmek zorunda kalırsam cidden üzülürüm. İyi günler. Bu işte tamam. Küçük hanım, birkaç gün misafirimiz olacaksınız. Bu mecburi misafirlikten hoşlanmayacaksınız belki. Uslu durursanız mesele yok. Aksi halde yakarım canını. Sen de onunla meşgul ol.
Hadi cicim gidelim.
Şimdi gidip Ekrem Kaptan'ı bulun. Rıza Bey'le bu konuda görüşsün.
Rıza Bey, ben size zamanında pişman olacağınızı söylemiştim.
Senin gibi rezile muhatap olduğum için utanırım. Meğer sen söylenilenden de alçakmışsın.
Alarga, bırak boğazları, geçti o günler, şimdi bizim borumuz ötecek ve sen yalvaracaksın.
Fena yerimden vurdunuz beni.
Ne yapalım, iyi fena, bizim çocuklar yiyecek, sen gırgıra yekün tut, elden gel bizim kağıdı.